Faşistler başka mazlum insanlara, başka işçilere, başka zor durumda olan insanlara saldırır. O zaman da dün niye önlem almadık, dün niye sümen altı ettik diye pişman olursunuz. Size tekrar hatırlatıyorum. Bu topraklarda barışı bozan olmayın. Bu topraklarda biz barışı sağlamaya çalışıyoruz. İnsan haklarını sağlamaya çalışıyoruz. Kürdün de Türk'ün de kardeş yaşadığı bir ülke oluşturmaya çalışıyoruz ve bunun bu politikaları da sonuna kadar söyleyeceğiz.
Sakarya'da Kürt işçilere saldırı ırkçılığın tabandaki yaygınlığının en yeni örneğidir. Evet, bu coğrafyada kurumsallaşmış bir ırkçılık hüküm sürüyor. Evet, sistem ırkçılığı körüklüyor. Ama bundan daha kötüsü olağan hayatta işinde gücünde olan kişilerden oluşan toplumun geniş bir kesiminde ırkçılık tabana yayılmış durumda ve sistem tarafından destekleniyor.